I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back.
Yeni videodan herkese merhaba. Biz şu anda Avşa'da Lakerda Restoran'dayız. Aslında biz buraya 2 gün önce geldik. Çok güzel bir çekim gerçekleştirdik. Gerçekten bayağı da eğlendik. Yemeklerimizi de yedik ve hiç yani tatmamış olduğumuz mezeleri denedik. Onun dışında ara sıcaklar denedik. Hepsi de kaliteli ürünlerle yapılmış. Gayet özenle hazırlanmıştı. O yüzden ben size burayı gönül rahatlığıyla önerebilirim. Bu arada videoda zaten göreceksiniz, bizi buraya Bintu Bey davet etti. Zaten kendisi ayrıca Avşa Mahallesi muhtarı. <laughs> Bizim de videolarımıza YouTube'da denk gelmiş, izlemiş, beğenmiş. Sağ olsun böyle sürekli zaten söylüyorduk işte Avşa'da ne yenir, ne içilir. Onu da duymuş. Kendisi de bizi buraya davet etti.
Hemen bir parantez açayım mı?
Evet.
Bu 2 günde dahi bir sürü mesaj aldım yine. O yüzden bu videoyu hemen bir an önce hazırlayıp yayınlamak istiyorum.
Vallahi. Aynen.
Bakalım güzel olacak.
Zaten kendisi de Avşa'ya bayağı gönül vermiş. Böyle daha da iyi yerlere gelmesini istiyor.
Evet.
O yüzden de şey dedi, hani Avşa dedi küçücük bir çöp kadar bile bir iyiliği dokunanın hani destek vermek istiyor.
Kesinlikle öyle. Biz çok mutlu olduk hani.
Evet. Biz açıklama kısmına restoranın Instagram hesabını da bırakacağız. Aklınıza takılan soruları oraya sorabilirsiniz.
Bu arada ben Instagram'dan takip etmenizi kesinlikle öneririm. Gerçekten güzel akşamları storyler paylaşıyorlar. Benim çok hoşuma gidiyor izlemek. Öyle o zaman Gökçe mezelerin tarafına gidelim.
Tanıtalım. Bu arada arkadaşlar, evet biz böyle Haydari'yi çok iyi bildiğimizi iddia etmiştik ve o kadar meze içinde ben Haydari'yi yine yanlış tanıtmışım.
Mezeleri gösterelim.
Yani o tanıttığım şey Haydari değilmiş.
O bizim artık şeyimiz oldu.
Evet.
<laughs>
Ve böyle bayağı lezzetler güzel olduğu için ben bayağı bir yükselmişim videoda. Artık izleyince göreceksiniz.
Göreceksiniz. Hadi o zaman mezeleri gösterelim. Ondan sonra da artık yemekleri yemeye başlayalım Gökçe. Bakın böyle etrafta ne kadar güzel gözüküyor burada.
Biz denemiş olduğumuz mezelerin hakkında birkaç tane yorum yapalım. Mesela Girit mezesi. Bunun peyniri bana çok lezzetli geldi. Çok böyle yumuşak, hoş bir tadı var. Onun dışında şöyle gördüğünüz gibi ben bunu yanlışlıkla haydari olarak tanıtmışım ama aslında bu semizotu.
Evet. Bir de süzme yoğurtla yapılmış, çok lezzetliydi.
Evet, o da çok güzeldi. Gökhan şu var. Şuradaki bu sanırım balık pastırması.
Evet, balık pastırması.
Bu da çok hafif. Ben tuzlu olur diye düşünüyordum ama tam kıvamında. Zaten lakerdayı görmüşsünüzdür. En başta onu denedim. Onu da hep böyle o tarz tuzlu balıkları denemek istiyordum ama cesaret edemiyordum. Gerçekten benim için de güzel bir deneyim oldu. Tadı böyle süper.
Süper.
Evet.
Bu arada Gökçe, buradaki mezeler hep günlük taze bir şekilde çıkıyor. Gerçekten hepsi de çok lezzetliydi. Bakın şöyle son bir defa daha gösterelim size. Süper.
Ben o kadar çok mezenin tadına baktım ki ve ara sıcakların o gecede hiç rahatsız olmadım. Bunu da özellikle eklemek istedim.
Zaten bir restoranda benim için özellikle deniz mahsulü üzerine ise mezeler gerçekten çok önemli. Çünkü işin hani keyifli yapan o mezeler belki de. Böyle güzel de.
Evet.
Tamam. O zaman artık videonun en keyifli kısmına geçelim mi?
Evet, artık eğlenme vakti. <laughs> Bence bayağı eğlenecek.
Tamam. Hadi bakalım o zaman başlayalım.
Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır beklemiş olduğunuz bir videomuz vardı. Biliyorsunuz ki Avşa'daki yemekler. Yemekleri çok merak ediyordunuz. Biz şu an önceki videomuzdan hatırlarsınız sahilde Lakerda Resraurant vardı. Oraya geldik. Bintu Bey sağ olsun bize Instagram üzerinden ulaştı. Bizi buraya davet etti. Bakalım biz böyle özellikle erken bir saatte geldik. Çekim için daha iyi oluyor çünkü.
Evet, bu arada kendisi de videolarımızı izliyormuş. Ayrıca mutlu olduk o yüzden.
Vallahi.
Evet, sevindik.
Evet, gerçekten çok güzel.
Burayı şey videosunu izleyenler hatırlar. Avşa'ya neden gelmelisiniz adlı bir video çekmiştik. Hemen ben şuradan aşağı inmiştim. Hatta şöyle demiştim. Ne kadar güzel burası, Çeşme'ye benziyor. Aynı Çeşme'deki yerlere diye. Lakerda restorandayız şu anda. Böyle güzel bir ortam var Gökçe burada, değil mi?
Bence de çok güzel.
Şöyle denizi de göstereyim mi hemen?
Şansımıza hava da bayağı güzel.
Evet. Bakın şöyle denize de sıfır oturduk. Çok güzel.
Yani zaten biliyorsunuz ki yazlık mekanlarda böyle deniz kenarı, kumların üstünde masalar gerçekten ayrı bir hava katıyor.
Arkadaşlar bizim önden çayımız bile geldi. Yani şu an <laughs> çaylarımızı yudumlayacağız. Ve bugün hiç çay da içmemiştim. Bu da gerçekten çok güzel oldu.
Güzel ortamda burada bakın etrafta güzel gözüküyor.
Hı hı.
Birazdan buradan böyle güneşte batacak güzel bir şekilde. Bu arada Gökçe hemen bir parantez açayım. Ben şu anda tam videonun bu noktasına bir tane kartpostal ekliyorum. Yıllar önce Avşa'da şu noktada şu anda bulunduğumuz yerde zaten şu an kartpostalı görüyorlar.
Aa, evet.
Böyle çok güzel bir tane kartpostal buldum.
Arkadaşlar şu an Felekten Bir Gece filminin resmen Avşa versiyonunu <laughs> yaşıyoruz sanırım.
<laughs>
Bakar mısınız böyle masamız donatıldı.
Şöyle ben hemen mezeleri göstermekle başlayayım istiyorum.
Evet.
Burada zaten restoranın da ismi Lakerda.
Buranın aynen.
Bak bak ya.
Hı hı.
Nasıl Gökçe? Bakalım bir tadım testini yapıyor Gökçe. Bu arada şöyle mezelerimizi de şöyle bize göstereyim ya, neler neler var.
Arkadaşlar dur.
Bakın burada böyle günbatımı. Her şey çok güzel.
Yani itiraf edeyim, ben çiğ balık sevmeyeceğimi düşünürdüm ama gayet güzel yiyebildim yani.
Sen biraz ön yargılıydın evet.
<laughs>
Shiba. Sen daha önce sushi de yemedin galiba değil mi?
Yok, yemedim.
Yemedin, tamam.
Şu an farklı ve güzel bir ortamdayız. Arkadaşlar ben kısa kısa söyleyeyim. Tabii enginarı biliyorsunuz zaten. Gayet güzel gözüküyor. Bu levrek marinmiş, değil mi?
Evet. O da levrek marin evet.
Hı hı.
O da gayet şu anda lezzetli gözüküyor.
Aynen. Bu balık pastırması.
İlk defa duyuyorum balık pastırması değil mi?
Ben de evet gerçekten.
İstiyorsan bir tadına bak bir balık pastırmasının.
Aa doğru, tadlarına bakacaktım, unuttum şu an.
İçtim.
Bir daha. <laughs> Arkadaşlar deniyorum.
Balık pastırmasını şu anda denedi Gökçe.
Aa,
Ben lakerda'ya benzediğini düşünüyorum balık pastırmasının. Benzemiyor mu?
bence çok güzel. Yani o da çok güzel ama bu böyle var ya, benim şu an ağır diye düşündüğüm her şey gayet güzel yani.
Ciddi misin? Güzel mi? Ben de merak ettim.
Evet.
Ben de şimdi tadına bakacağım onun.
Hı hı. Hı. Tamam. Arkadaşlar bu arada biz Avşa'ya gelmeye değer mi diye bir video çekmiştik. Orada böyle şey demiştik. İşte biz genelde sadece haydari yiyoruz diye. Şu an <laughs> kendimizi aşıyoruz bence.
<laughs>
Bayağı çeşitleniyoruz. Bizim için de güzel bir deneyim oluyor.
Deneyim oluyor. Bakın burada da böyle güzel bir tane mevsim salatası geldi.
Evet. Evet.
Güzel gözüküyor.
Bakın teker teker ben şunu denemeyi atlamıştım. Hemen bunu da deneyeyim.
Tamam.
Ben levreği normal...
Bu arada Gökçe araya giriyorum.
Evet.
Arkada böyle kuşlar uçuyor, tamam mı? Balık var.
Evet.
O kadar güzel gözüküyor ki.
Ya evet, ben şu an Gökberk'in manzarasını şu an fark ettim.
Bakın şöyle bir daha size göstereyim mi? Evet, benim manzaram gerçekten güzel.
Evet gerçekten. Benimki de güzel ama insanları görüyorum.
<laughs> Şimdi ne denedin?
Çok güzel.
Levrek marin denedin.
Evet. Zaten ben levreği normalde de çok severim. Bu da değişik böyle şeyle güzel böyle ekşili mi limonlu mu öyle hoş bir salatası.
Öyle bir... İyi hadi bakalım devam edelim.
Ve gelelim Giritli şey ezme. Değil mi? Girit ezmesi mi peyniri?
Girit ezmesi böyle bakın güzel gözüküyor.
Evet. Deneyelim bakalım. Hemen deniyorum. Bu arada çatal kaşık biraz birbirine karıştı. Çok güzel. Harika.
Onu ben de artık tadına bakmak istiyorum bir şeylerin ya.
Süper arkadaşlar.
Çok güzel. Değil mi? Peyniri gerçekten çok lezzetli.
Çok lezzetli. Böyle çok fresh bir tadı var.
Çok yumuşacık, çok güzel.
Evet. Şu anda benim Gökçe favorim masaya geldi.
En sevdiğim. Evet ya, süper.
Karides.
Arkadaşlar baksanıza güveçte ve bu arada ben bunun hemen tadına bakmak istiyorum.
Süper gözüküyor.
Çok güzel.
Hemen bir tadım testi yap.
Ve bununla ilgili bir şey de konuşmak istiyorum.
Bu gerçekten çok lezzetli bir şey vardı, böyle tereyağlı falan.
Aynen. Arkadaşlar çok güzel. Harika. Ne konuşacağım?
Ben bu videonun yalnız gidişatından mutsuzum. <laughs> Sen her şeyi çok...
Neden sen her şey...
Ben
Yazık o hiçbir şey deneyemiyor. Ben her şeyi deniyorum.
kamera arkası hep böyle oluyor işte.
Evet. Sen göstereyim mi seni?
Ben de şöyle çaktırmadan. Yo, sen anlatmaya devam et, ben şuradan ufak ufak almaya devam ederim.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu arada eskiden Avşa'da böyle biz kumsalda otururken tekneler yanaşırdı ve hep karides getirirlerdi. Hatırlıyor musun? Benim hep böyle yani yıllardır sanki çok fazla gelmiyor artık değil mi?
Evet.
Ya da hiç gelmiyor belki. O çok güzeldi.
Balık yine getirirdi, karides getirirdi, ufak tekneler.
Evet, onu harikaydı ya. Ve çok lezzetli olurdu. Aynı şu an o duyguyu yaşadım.
Evet.
Çok güzel.
Ben karidesi beğendim, güzel.
Ben de çok beğendim. Çok güzel.
Hadi bakalım o zaman devam edelim.
Karides yemekten kendimi biraz alamadım. Onu sonra <laughs> tekrar yemeye devam edeceğim.
<laughs>
Hemen enginara geçeyim. Enginar da...
Hatırlıyorsanız Urla'da Enginar Festivali'ne gitmiştik.
Aa evet.
Evet, o videoyu da buradan izleyebilirsiniz, onu da bırakalım.
Enginar da gerçekten çok sevdiğim bir sebze. Zaten biliyorsunuz <laughs> festivalden.
Ben de bayılıyorum enginara.
Aynen. Hemen deneyelim.
Zaten enginarın kötü olma <laughs> ihtimali yok bence bu arada.
Ama bazen kılçıklı oluyor.
Ha.
Ama çok güzel.
Bakın şöyle göstereyim.
Ben şu an çok <laughs> aynen süper.
Güzel. <laughs>
Çok güzel. Bunu da denedim.
Şöyle bakın, güneşimiz de böyle biraz daha batmaya başladı. Karşıda Fener Adası var. Hemen bakın şurası da Fener Adası. Manzara olarak bence lokasyon olarak Gökçe çok güzel bir yerdeyiz şu anda.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bakın.
Herkesin çok severek yediği bence ve meze masalarının olmazsa olmazı haydari.
Haydari.
Evet, bakalım haydari.
Bir yerin zaten haydarisi güzelse bence problem yoktur.
Evet.
Bir tadım testi yap bakalım. Ben de şu arkadan, kamera arkasından tadım testi yapayım. Şöyle bakın, güzel gözüküyor. Süzme yoğurt değil mi?
Evet, süzme zaten.
Zaten okey.
Çok çok güzel. Hemen yanında havuç tarator da var ama Gökberk bir şey söylüyor.
Gerçekten çok lezzetliymiş.
Değil mi, beğendin mi?
<laughs> Evet, gerçekten beğendim.
Gökberk şu an yemek istiyor biliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar sevdiğimiz şeyler sıra sıra gelmeye devam ediyor ve şu an sırada kalamar.
Kalamarın bir bakalım tadına bak Gökçe.
Evet. Hem kalamarda bence önemli olan hem kendisi hem de taratoru.
Evet.
Değil mi? Bakalım hemencecik alalım. Çok sıcak olduğunu düşünüyorum. Biraz beklesem miydik? <laughs> Birazcık yandım ben <laughs> şeyde.
<laughs> Tamam, bekleyelim öyle bak.
Aynen karidesi bir hışımla yedim ya. Tabii bekledik ve deniyorum.
Başladım.
Güzel mi?
Hı hı. Yiyorum.
Tarator nasıl bu arada? Bakın şöyle göstereyim.
İkisi de çok güzel. Arkadaşlar şimdi zaten kalamarı yiyince onun kötü olduğu anlaşılıyor. Çok fazla çiğnerseniz olmuyor.
Evet, kalamar kötüdür.
Ama şu an yani gayet güzel.
Biz öyle...
Arkadaşlar şu an Bintu Bey de yanımıza geldi. Biz birazcık sohbet ettik. Şu an biraz da yemekleri kendisinin anlatmasını rica ediyoruz ve evet.
Evet.
<chuckles> Hoş bulduk.
Tekrar hoş geldiniz. Ve burada olmanızdan memnuniyet duyuyorum. Avşa'da gerçekten bu kadar iyi bir YouTube kanalı olması, Avşa'mızı bu kadar iyi tanıtan güzel insanlar olması benim çok hoşuma gidiyor.
Vallahi çok sağ olun.
İlk tattıklarını beğendin herhalde.
Vallahi ben şimdiye kadar hepsinden kalamarı denedim, karidesi, ondan sonra haydariyi,
Hangisini denedin?
Ekmek su bol.
levrek marin, patlıcanı denemedim, balık pastırmayı denedim, ezmeyi denedim. Evet.
O zaman ara sıcaktan gidelim. Bence bir Zinnur'un tadına bak.
Tamam.
O çok özel bir balık böreğidir.
Şöyle bakın.
Arkadaşlar.
İçinde deniz ürünleri çeşidi var.
Evet.
Dışında ustanın kendi özel bir kaplaması var. Yufkayla sarıyor ama yufkanın üzerine işte kendi özel bir sırrı var, onu ekliyor.
Önce şunu.
Tamam, bir bak bakalım tadına.
Çok güzel.
Balık ve ceviz yoğunluğu vardır içinde.
Evet.
O kafa hareketi güzel.
Bak bir de şöyle denemeni istiyorum ama.
Aynen, zaten orada sosu da bol bol var.
Sosuyla beraber.
Onu yani ziyan etmemek lazım.
Şu gerçekten efsane.
Hı hı. Öyle değil.
Beğenmenize sevindim.
Evet.
Ya her şey çok taze, çok fresh, gerçekten çok lezzetli.
Yani her şeyde birinci sınıf malzeme kullanıyoruz.
Hı.
Çalıştığımız yerler iyi firmalar. Yani o firmalardan da aldığımız malzemeler hep iyi kaliteli ürün kullanıyoruz. Hiçbir şeyde masraftan kaçmıyoruz yani.
En güzeli zaten öyle.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Sosuyla da ekstra böyle bir sürü değişik tat aldım şu an, harika. Bunu da ilk defa duydum ve deneyeyim.
Balık kadayıfı gerçekten çok ilginç gözüküyor.
Ay. Çok güzel. Zaten kadayıfı normalde çok severim. Bakalım balıklar nasıl bir ikisi şey olmuş.
Onu da bir soslayalım mı biraz üzerine?
Şöyle bakın.
<chuckles> Evet, ben onları hep kaçırıyorum.
<laughs> Siz de sos seviyorsunuz.
Sos önemli.
Ben de
Evet.
Ben de normalde çok
çok sos seviyorum.
Ama tamamlıyor ya tadını.
severim. Hı hı, evet, kesinlikle.
Aynen öyle. Bakın şöyle güzel gözüküyor.
Bir dakika, ben şunu ikiye böleyim de bir an ağzıma atamayacağım gibi geldi.
Bak balık çıktı, gösterdi kendini.
Dur şöyle.
Böyle bunları yakın çekiyorsun değil mi? <chuckles> Gayet.
Evet çekiyorum ben.
Tamam.
Bu arada Gökçe, arkanda şöyle ışıklar yandı.
Çok güzel vallahi, elinize sağlık.
Gerçekten çok keyifli bir yere dönüştü şu anda güneş batınca.
Çok güzel. Ve kadayıf falan ikisi.
İçinde kadayıf var.
Evet.
İçinde peynirle beraber levrek balığı var.
Hı hı. Evet.
Bu özel pişiyor. Sosun da usta ayrı, domatesli tatlı bir sostur.
Hı hı.
Biraz da tatlıdır.
Gerçekten çok güzel. Evet, ben tam böyle sevdiğim tatlar bir arada gibi ve hiç böyle hani ağır rahatsız edici değil yani. Çok güzel.
İçindeki hepsi birbirinden farklı lezzetler var.
Hı hı, evet.
Peynir var, balık var, kadayıf var, domates var, şeker var içinde.
Wow.
Çok güzel. Tam bana göre bu.
Domatesin içinde. Ve karıştırdığın zaman da muhteşem bir lezzet çıkıyor.
Hı hı. Gerçekten öyle yani.
İyi tepkiler alıyoruz ondan.
Çok çok güzel. Ben gayet iyi. <chuckles>
Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Dilim söylese de gönlüm hissetmez. Bilsen bile benim için fark etmez. Bir tek dilim var, mutlu ol yeter. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dilim var, mutlu ol yeter. Kimse dolduramaz inan yerini. Bu şarkıda aşkımızın yemini. Hiç düşünme Mecnun muyum, deli miyim? Bir tek dilim var, mutlu ol yeter.
Şarkımda aşkımı anlatsın sana. Hiç duymazsa sevgilim üzülmem buna. Alıştım yıllardır ben yokluğuna. Bir tek dilim var, mutlu ol yeter.
Hızlanıyoruz hemen mavi mavi hızlanıyoruz.
Yıllardır bir özlemdin, yanıp durdu bağrımda. Yıllardır bir özlemdin, yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri esmer mavi. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin? En başa. Evet Serhat. Hayat denen bu yolda yürürken adım adım. Hayat denen bu yolda yürürken adım adım. Mutluluğu ararken bir de ona rastladım. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, şu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri Mavi, bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin yari?
Bravo. Ağzınıza sağlık.
Gökçe, sen de bugün şöyle güzel bir şarabını aldın.
Evet, bu gecenin hatırına böyle ben de biraz tadına baktım.
Bir şarap içiyor. Ortamda bakın burada böyle gözüküyor. Gerçekten her şey çok keyifli. Bak. Bu arada Gökçe hangi şarabı içiyor Avşa'da?
Büyülü Bağ Cabernet.
Büyülü Bağ Cabernet.
Teşekkürler.
Gökçe bir de tadımını yap istiyorsan.
Bunu soymam gerekiyor mu?
Yok.
Değil mi?
Onun taktiği şu, bak göstereyim mi? Şöyle tutuyorsun sıkı sıkı. Hop.
Ay, evet, yarısını düşürdüm. Güzel. Çok güzel. Bunu biz Avşa'da birkaç kere almıştık. Çok güzel geldi.
Bir de ben bir şey biliyordum.
Şarap ve gül ikilisi. Gayet güzel.